Merhaba sevgili seyirciler. Hadi Anne'ye hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un en eski semtlerinden olan Emirgan'daki Sakıp Sabancı Müzesi'ndeyiz. Başlıyoruz. Bizim bu turda iki tane amacımız var. Hem Sakıp Sabancı Müzesi'nin kendi sahip olduğu koleksiyonu ziyaret etmek, hem de şu anda halihazırda bulunan sergiyi görmek. Burada bir tane aile yaşıyormuş, Sabancı ailesi. Hani bizim koltuklarımız var ya, işte onlar da bu eski koltuklarda oturuyorlarmış, bu salonda sohbet ediyorlarmış. Bizim evimiz gibi yani, onların eviymiş burası da. Ama buradaki bütün eşyalar eski, biliyor musun Asya? Çok değerli. Güzel değil mi?
Hı hı. Gel şuraya gidelim, izleyelim.
Asya'cığım, şu anda çok tarihi kitapların olduğu bir yere gidiyoruz.
Oo.
Ve hat sanatlarının bulunduğu bir bölgedeyiz.
Aa.
Bakar mısın? Ne kadar eski kitaplar. Eski el yazmaları bunlar yavrum. Evet, gel bakalım.
Tren kalkıyor.
Şimdi beraber anlamaya çalışacağız bu sergiyi. Asya'cığım, müzelerdeki işlere dokunamıyoruz. Bunu öğrendin değil mi? Asya'cığım, biz de evde bu renkleri kullanarak böyle bir şey hazırlayabiliriz. Süpersin, çak. Seni çok seviyorum.
Aa, bak çam ağacı. Yuvarlak halkalarla.
Asya, bunlar ne biliyor musun?
Ne?
Çöl rölyefleri. Tabii bu çağdaş sanatta çok derinlikli alt metinler yer alıyor. Biz mümkün mertebe bu atmosferi solumak ve anlamaya çalışmak noktasındayız. Asya, şuraya bakar mısın?
Kardan adam.
Merhaba, merhaba. Bu işin adı renkli sıvı kummuş. Bakar mısın? Buraya hem sıvı bir malzeme dökmüşler hem de etrafına kum koymuşlar.
<laughs> Kuma bak. Dahi saatten almışlar, buraya getirmiş.
Evet Asya'cığım, kumu koymuşlar, suyu koymuşlar ama içine balığı koymamışlar. Şu anda bu muhteşem serginin ışık ve kinetik bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi çok enteresan imajlar var. Asya ile böyle anlamaya çalıştık, şaşırdık. Bu ne?
Bilmiyorum.
Ne kadar güzel bir şey. Işık var ve dönüyor.
Merdivene de bak.
Aa,
Merdivenli ışık. Bak anne gel.
bu ne böyle?
Merhaba. İster misin şunlardan bir tane alıp anı olarak saklamamızı? Bugünü hatırlarız.
Tamam.
Tabii ki. İstediğini seç yavrum.
Şundan.
Kim? Süper bir şey seçtin. Gel bakalım. Hoşça kalın.
Ama renkler aynı değil bir tek.
Sen bu müzenin adını öğrendin mi? Söyle bakayım.
Sabancı Müzesi.
Değerli izleyicilerimiz, Hadi Anne'de bugün Sabancı Müzesi'ndeydik. Çok güzel bir gündü yine. Burada çok çocuk dostu programlar da var. Kendi web sitelerinden takip ederseniz çocuğunuzla birlikte bu yaratıcı atölyelere katılabilirsiniz. Harika bir yer, harika bir hava. Asya da harika. Hoşça kalın.